YouTube canlı yayındasın.
Hadi, harbi mi?
Ha.
Kadir abi.
Ne yapıyorsun lan Kadir?
Fındık mı topluyoruz lan biz? Kadir.
YouTube canlı yayındasın.
Oo. Selamlar.
Mutlu musun?
Herkesin başına gelsin. İnşallah. <laughs> Allah size de versin. Dönüm dönüm bahçeler versin.
Evet, YouTube İşleri Daire Başkanlığı.
Belanızı bulun diye.
Ne söylemek istersin? YouTube İşleri Daire Başkanlığı. Mutlu musun?
Çok mutluyuz. Mutluyuz, mutlusun, mutlular diyor. Mutluluktan uçuyoruz.
Vallahi beni hiç çekme, saçım başım her tarafım tüy gibi birbirine. Sakın sakın.
Bilmem nesi var mı?
Hani teknede düşüyordu hani buralar ya.
Ne?
Düşecek daha 20,
Az kaldı, az kaldı.
20 sıra. Ocak ama 20 Ocak'tan sonra.
20 Ocak daha çok var.
Yatır bakalım. Beni gösterme de. Arkadaşlar şimdi fındık zamanı. Evet, tabii arada yemek, arada iş, başka değişik işler. Gördüğünüz gibi fındıklarımız yere töküldü. Yerden topluyoruz. Yerden toplamak çok zor. Tabii kimi komşular çok kolay diyor ama bizi daldan toplamayı alıştığımız için bize göre çok zor geliyor. Şu an yerde resmen sürünüyoruz yani fındık toplarken. Ne? <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi askerlikte nasıl sürünüyorsa biraz da siz de sürünün böyle yerlerde deniliyor bize.
Şimdi şöyle göster, göster nasıl fındık topluyor annem. Şöyle çift elle. Ben daha önce fındık fabrikasında çalıştım. Şu şekilde ellerin çalışması gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde toplamamız lazım. Bu şekilde yapmayanı hemen şöyle toplayacağız arkadaşlar.
Döner ya. Nasıl?
Çift el çalışması gerekiyor.
Yozgat'ın ne işi var? Yok be, gitmez o. O küçük köyü seviyor. Buradaki yerler güzel.
Fındık toplamayı sevenler var mı arkadaşlar? Yorum yazabilir. Yerden mi toplamak kolay, daldan mı toplamak kolay? Onu da yazabilirsiniz.
Bizim Sivaslıların şeyi var. Arkadaşlar ben köyü gösteriyor bana. Bir tane ağaç yok. Ha, o bizim köyümüz öyle bir anlatıyor, bir anlatıyor. Ona bir kalenin fotoğrafını gösterdim. Hiç daha konuşmuyordu. <laughs>
Evet arkadaşlar. Fındık fıstık olur mu? Yorgan yastık olur mu? Yerden hiç fındık toplamak olur mu? İşte.
Evet, en küçük üyemiz. YouTube canlı yayın.
Bugün Sakarya Ferizli'deyiz.
Şapkan çok güzel.
Şapkam, poterim çok güzel. Kovayı ben topladım.
Ben çekeyim de kadından doğrudan çekelim. Sana.
Yok yok yok. Olur.
Eylül, Ekim dediniz diye kar vardı.
Gez istiyorsan sen konuşarak.
He.
Dur şöyle gene sizlere göstereyim arkadaşlar.
Samet toplarken göster.
Samet Evet.
Tecrübeli.
Kalmış mesela.
Arkadaşımız bu yıl üniversiteyi kazandı.
Evet.
Şimdi
Gideceğiz.
Üniversite açtığını çıkarttım.
evet.
<laughs>
<laughs> Nasıl bir duygu?
Mükemmel. Herkesin tatması gereken bir duygu bence.
Allah yolunu bahtını açık etsin.
Allah. Amin.
YouTube İşleri Daire Başkanlığı.
Hadi hadi sen.
Bir şeyler desen de.
Hatıra.
Anlatılmaz, yaşanır fındık toplamak.
Fındık ve Ceviz İşleri Daire Başkanlığı'ndan duyuru.
Dur bile gene bir. Arkadaşlar herkesin şöyle güzelce ne yorumlarını alalım. Herkes yorgun gene. Biraz da eğlence olsun.
Ölüyoruz, ölüyoruz.
Yok canım, ölme.
Yok.
<laughs> Bir fındık için ölme lazım değil. Arkadaşlar horon ekibin başı burada.
Evet. Kadastro Genel Müdürlüğü Fındık ve Ceviz İşleri Daire Başkanlığı'ndan duyuru.
Evet, fındığımız bittiği zaman da güzel bir horon kuruyoruz arkadaşlar.
Bu seneki fındıklar başlamış.
Eğlenceli fındığımızı bitiriyoruz.
Evet.
Şimdi daha yeni başladığımız için herkes <laughs> evet. Bir de şöyle şu elemanımızı.
Aşkım şey yapma.
Heh, dur seni göstermeyeyim. Tamam, asıl fındık sahibini sizlere göstereyim. Nasıl, işçilerden memnun musunuz?
Çok memnunum, çok.
Memnunum. Allah razı olsun.
Toplama şeklini beğeniyor mu? Nasıl toplayla?
İyi, iyiler, iyiler, iyiler.
Arkadaşlar çok felaket gene yerlere töküldü. Biz daldan topladığımız için bu yıl bize çok zor geliyor bu yerden toplamak. Onun için evet arkadaşlar, burada da bir tane hazırcımız var. Toplayan tenekeleri çuvalak yerleştiriyor.
Fındıkları çuvala.
Almış almış. Maşallah.
Evet.
Tutudur azıcık daha.
Fındığı çektim ben.
Evet arkadaşlar, şöyle size fındıklarımızı gösterelim.
Çotanak.
Bir pişman olması ne gösterir diyor? Babasının sonu.
Burası neresi? Burası Giresun.
Burası Adapazarı Ferizli. Şimdi sizlere güzelce fındık,
En iyi fındık nasıl toplanır onu gösterir.
en iyi fındık nasıl toplanır, en güzel, en güzel nasıl olunur deniliyordu ama arkadaşlar fındıkta bunu tabii ki diyemeyeceğim. Hayatımda hiç fındık toplamayı sevmedim ama her sene de mecburiyetten topluyoruz. Şöyle olsun, eğlenceli yapalım. Gerçekten yani benim için yani mecbur toplanması gerekiyor arkadaşlar.
Zeyno.
Her yıl senede bir kere olsun bunu yapmamız gerekiyor. Güzelce hadi sen de söyle bir şeyler.
Arkadaşlar bu şekilde topluyoruz işte. Yapacak bir şey yok. Fındığı olmayanlar da hiç özenmesinler.
Fındığımız yok diye. Ağlamasınlar diye. Fındığım yok diye hiç ağlamayın.
Yok gerçek. Bana bak gerçek derim. Şimdi hani olmayanlar hani illa olsun diye hani şey değil.
He.
Bunun tabi senede bir kere zahmeti var ama öyle senede bir tafayla bu kalmıyor arkadaşlar. Yıl boyu başına geliyoruz. Filizi alınacak, gübresi vurulacak. Hani görüldüğü gibi öyle basit olan bir şey yok.
Altı vurulacak. Otu alınacak.
Otu alınacak.
Dikenler oluyor. Değil mi? Çiçekler kopartın.
Şu an tabii biz arkadaşlar fındıkta acemiyiz. Tabii ki başka yerlerde şunu tamamen şu şekilde şöyle.
Azerbaycan'dan selamlar demişler.
Sana buraya.
Abim bitirmiş mi fındığı?
Ben çıkar fındık.
He?
Hı?
Arapaya mı gidiyor?
Değil mi? Bitti mi şey senin?
Gidiyor.
Nerede şeyde?
Şey, Muhammed istiyor şeyde.
Şey diyordu.
Çok olsun, bir şey olmaz.
He?
Ben gezmeye gideceğim, fındık mındık bakmam diyordu.
Doğalından olsun. Her şey.
Ben ellemem de daha ikinci gün yaptım.
Şöyle gel fındığı şey yapalım.
İkinci günde çuvallarla
Kim o? Ne diyorum?
Muhammed.
Getir hadi.
Seneye fındığı ben toplayacağım söyle.
Bir tane de
He?
Arkadaşlar fındığı görüyorsunuz. Topladıktan sonra şöyle çuvala baskılıyoruz. Öyle boş boş taşıma yok. Çuval taşıyanlara çift yevmiye veriyoruz arkadaşlar.
Altın altını Yövmeyle. He? Kim yok yapmaya kendini? Kim yok yapmaya kendini?
Evet gördüğünüz gibi bu şekilde.
Abin yardım ettirse koşa koşa gidersin ya şimdi. Şöyle.
Ha, işte gidiyor. İşte gidiyor. Orada var ha önüne. Çek, çek. Çeksene.
İnşallah ya. Nerede?
Şeyde Metin'i tanıyor musun sen?
Hangi gitti ya?
Koca Metin'i.
Tamam mı? He.
Metin'i. Şeyde bankta oturuyor, sağ mı?
Alın saldırıyorsun hadi al.
Şeyde eski orada mı oturuyor?
Bu dal daha yeni çekildi.
Bankta
Buradan bakınca görünmüyor.
Lan zımbır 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 böyle deprem oluyormuş gibi sallanıyor.
Arkadan baktığın zaman görünmüyor.
Nasıl oturuyormuş şey yaptı.
Ha.
Böyle bir de gülüyor öyle sırıtıyor çaktırmadan böyle yapıyor.
Baktım. Ha bak.
Bir de sırıtıyor bir de.
Yok. Nerede o? Ha. Nerede? Yaprağın arkasından ama. Abi dur baktım yaprağın arkasına duruyor. Bak bakayım.
Hadi. Hani bak hep sıraya düştünüz mü? İyi bakın ama yoksa var var bir tane daha var.
Daha var.
Sefiller bizim halimizi görsün. Sonra bir daha o kitabı baştan yazsın.
Ne? Ne yazacak?
Samet 1500 kişi seni izliyor.
Ahmet. Karar verdin mi? Gidecek mi üniversiteye?
Tabii.
Ortadaki toplanmamış.
Tabii gidecek.
Anne getirecekler mi seni yazdırmaya?
Yoksa fabrikaya gidecek.
Şey, e kayıt yaptıracağım ya.
Ha, kayıt mı?
Aha.
Ben anlamam MK'dan. Yok olmadı baba.
TC kimlik numaran neydi?
Hı?
TC kimlik numaran kaçtı?
Elektronik.
Ne yapacağız benim TC kimlik numaramı?
Var mı? Bak bakayım.
Bak ortalığı almadın.
Canlı yayına söyle.
Hapishane aldın mı?
Hangileri ya?
Hapishane aldın mı?
Hani?
Hadi.
Nerede bir tanesini istiyorsun?
Olsun 15 günde bir babaannenlere gelirsin.
Hangileri?
Al al.
Aynen öyle.
Yani yabancı.